Evet, arkamda görünen kitaplığım benim 3. kuşak kitaplığım. 10.000 kitabım vardı. Bunları 14 yıl başkanlığını yaptığım, yani kurucu başkan olduğum Hoca Ahmet Yesevi Uluslararası Türk Kazak Üniversitesi'ne bağışladım. Şimdi onlar Kazakistan'ın Türkistan şehrindeki kitaplıkta, daha doğrusu kütüphane diyebiliriz. Büyük bir kütüphanede okuyucularını bekliyor. 10.000. Sonra yine 5.000 kitabım olduğu, 5.000 artık, ya 5.000'den çok, 5.000 kitap diyelim oldu. Onları da çok değer verdiğim, çok sevdiğim, beğendiğim ve Türklüğün övüncü olarak gördüğüm Mehmet Haberal'ın kurduğu Başkent Üniversitesi kütüphanesine bağışladım. Şimdi orada Namık Kemal Zeybek kitaplığı var. Onlar da orada okuyucu bekliyorlar. Sonra bütün bunlar içinden seçtiğim ve başucu kitabı olarak nitelendirdiğim 2000'e yakın kitapta arkamda gördüğünüz duvarda. Bunlar içinde yani artık kendime ana konular seçtiğim konularla ilgili kitaplar var. Yani şimdi sağ elimle gösterdiğim bölümde Kur'an mealleri, Tevrat, İncil, türlü dinlerle ilgili bir takım kitaplar, sonra Atatürk'le ilgili kitaplar. Yani inceleye inceleye bitiremediğim bir kişilik Atatürk. Hala onunla ilgili okuyorum ve yazıyorum. Bunun dışında din kitapları, türlü dinlerin kitapları, İslam içinde Sünnilik, Şiilik, Alevilikle ilgili kitaplar, Türk tarihi ve tarihle ilgili kitaplar tam arkama düşmüş olmaları lazım. Ve 10 yıllardan beri derin derin inceleme yapmaya çalıştığım felsefi kitaplar. Bunlar da tam böyle sol. Bunlar benim başucu kitaplarım. Yani ilginç bir <laughs> dönem yaşıyoruz. Bir takım insanlar sözcüklerin anlamını bilmeden de o kullanıyor, bu kullanıyor, öyleyse bunu kullanmak kötüdür falan gibi bir takım bakış açılarına sahip. Sığ bir bakış açısı. Yani geçmişte kızıl deyince vay kızıl komünistlerin ya da yoldaş deyince yoldaş sözcüğü komünistlerin falan denilirdi. Ne kadar yanlış ya, Türkçenin sözcükleri bunlar. Bir dilde ne kadar kavramları ayrıntısıyla anlatacak sözcük varsa o dil o kadar yanlıştır. Şimdi benim gibi bir Türkçüye hayatı 9 yaşından beri Türkçülükle geçmiş, Türk birliğine inanan ve Atatürk çizgisinde bir dünya görüşünü savunan bir insana bir konuşmasında Türkiye hakları dedi diye eleştiri getiriyorlar. Kardeşim, Türkiye hakları vardır, Türkiye'lilik vardır ama Türklük vardır. Bunlar ayrı ayrı kavramlardır. Biraz zihninizi açın yahu. Birisi bir şey söylüyor, ondan sonra bir deli bir kuyuya bir taş atıyor, 40 akıllı çıkaramıyor. Ne demek yani Türk hakları yoktur demek? Türkiye Türklüğü de bir gerçekliktir ama Türkiye Türklüğü içinde Türk hakları diye bir kavram da vardır. Yani Türkiye'li demeyin. Niye demeyelim, biz Türkiye'liyiz. Yani Türkiye'li sözünü yasaklamaya çalışıyor birileri. Niye başka birileri kullanıyor diye. Ya siz eğer Türkiye'lilik kavramını Türklük kavramının yerine koyup Türklüğü kullanmaz hale gelirseniz elbette bu yanlış. Ama Türklük başka bir kavram, Türkiye'lilik başka bir kavram. Ya Türkiye'de yaşayan bütün insanlar hemen Türk mü oluyorlar? Bir başka <laughs> karıştırılan kavram, o da şu: anayasamızda devlete Türk vatandaşlığı bağıyla bağlı olan herkes Türktür diyor. Doğru da anlayın, bu hukuki anlamda Türklüktür. Sosyolojik anlamda değildir. Yahu sosyolojik anlamda bir insan hemen Türkiye vatandaşı olunca Türk mü olur? Sosyolojik anlam, ya toplum bilimlik anlam ile hukuki anlam. İşte hep ayrıntıları, yani zeka dediğiniz konu biraz da ayrıntıları kavrama yetkinliğidir. Dolayısıyla şimdi Araplar, belki 100 bin Arap Suriye'den geldi ve vatandaş oldu. Onlar Türk mü oldu şimdi? Evet, Türk oldu. Ne anlamda? Hukuken Türk oldu. Hukuki Türklük başkadır, gerçek Türklük başkadır. Bunu da anlayın yahu. Yani dolayısıyla tabii ki Türkiye halkları içinde şu anda daha önce Türk olmayanlar da vardı. Sen hukuken Türk de. Tamam, anayasa bunu diyor. Ama anayasa bir hukuk metnidir. Ana bak ne diyoruz? Ana yasa. Yani yasadır. Yasa ile kastedilen hukuk konusudur. Yine söylüyorum. Anayasamızdaki Türkiye Cumhuriyeti'ne vatandaşlık bağıyla bağlı olan herkes Türktür. Bir hukuki kavramdır. Yani Türk olmanın bütün olanaklarından yararlanır demektir. Yoksa adam birdenbire Türk mü oluyor? Ya Türkçe bile daha bilmemiş vatandaşlarımız var bu Suriye'den gelenler. Siz onu Türk mü sayıyorsunuz? Ben saymıyorum. Siz sayın. Onun için ben Türkiye halkları derken Türkiye'de yaşayan insanları, ama Türkiye halkları dediğimizin çok büyük bir bölümü Türktür. Ama kendisini Türk saymayanı, ben Türk değilim diyeni siz boğazına yapışıp hayır sen Türksün mi diyeceksiniz? Böyle bir şey olur mu? Hukuk ile sosyolojiyi ayırmasını bilmeyenlerin cahilce, bilgisizce kullandığı sözlerdir bunlar. Bunları anlayın, düzeltin dilinizi. Yine mesela ulus. Türkiye Türk ulusu bir gerçekliktir. Ama Azerbaycan Türk ulusu başka bir gerçekliktir. Kazak Türk ulusu başka bir gerçekliktir. Kırgız Türk ulusu başka bir gerçekliktir. Ve bunların toplam adı da Türk budunudur. Kim söylüyor? Ben söylüyorum. Bu işlerde en yetkin kişi olarak ben söylüyorum. Bilin diyor. Öğrenin diyorum. Doğru kullanın. Doğru kullanmasını bilmeyenler bizim çok değerli bir hocamız vardı. Rahmankul Berdi Bey, profesör Türkistan'da tam anlamıyla Türk birlikçiydi. Kendisinin Balkan'dan Baykal'a diye çok değerli bir kitabı vardır. Burada bütün bu bölgedeki Türk halklarını anlatır. Türk halkları dedik bak. Çünkü onlar ayrı ayrı halklardır ya. Nasıl <laughs> anlatayım yani? Nasıl anlatayım? Anlayın ve öğrenin. Kardeşim bana mı öğreteceksiniz? Bu işleri bana öğretmek cüretini size kim verdi? Doğrusu benden öğrenmeniz. Bu kadar yıllık eğitimci ve öğretimci olarak evet yine söylüyorum, Türkiye Türklüğü bir kavramdır ama Türkiye halkları başka bir kavramdır. Türkiye'lilik başka bir kavramdır. Bunlar ayrı ayrı kavramlardır. Siz bazı kavramların sözcüklerini yasaklamaya kalkışırsanız bu cehaletle düşünmenin önüne engel getirirsiniz. Ne amaçla kullan? Yine kullanıyor bak. İnceliği anladınız mı? <laughs> Yani siz şimdi Suriye'den gelen ve vatandaş olan, hukuken Türk olan Arapları, bir cümle Türkçe konuşamayan Arapları Türk mü sayıyorsunuz? Ama biz Atatürk'e bütün benliğimizle inanan ve partimizin adını da Ata Parti kuran kişiler olarak şunu da biliyoruz. Atatürk'ün Türk tanımında iki ayrı kavram vardır. Atatürk Türk derken bir Türkiye Türklüğünü kasteder. Ana dili ne olursa olsun ama İstanbul Türkçesinde, bakınız Bayburt Türkçesi demedim, İstanbul Türkçesinde buluşan, bu coğrafyada kader birliği yapan, tarihin yoğurduğu bir ulustur. Tabii ki burada İstanbul Türkçesi baskın dildir ama bir kader birliği vardır. Ve oluşmuş olan tarihin oluşturduğu bu ulusa Atatürk Türk ulusu dedi. Doğru söyledi. Batılılar da öyle diyorlardı. Gerçek de budur. Ulus devlet de böyle kurulur. Dolayısıyla ana dili ne olursa olsun artık Türklük içinde erimiş ve erirken de katkıda bulunmuş halklar vardır bu ülkede. Balkanlardan gelen Boşnaklar, Arnavutlar söz gelimi, Torbeşler, Pomaklar, ana dilleri başkadır. Ya da Kafkasya'dan gelen Çerkez adı altında toplanan 35 dil, bütün bunlar ya da bu ülkede yerli halklar ya da söz gelimi Siirt'te ve Mardin'de yaşayan Arapça konuşanlar. Bütün bunlar Türktür. O kadar Türktürler ki söz gelimi, yani bunlardan desen ki kardeşim sen Arapsın mesela bir Siirtli'ye, git Arabistan'da yaşa, gitmez, gidemez ve yaşayamaz. Çünkü o Türktür. Bu ülkede yoğrulmuştur. Ana dilini de bir hatıra olarak saklar ya da saklamaz. Bilimlik gerçek bu. Ama yine söyleyeyim, ben siz baktığınız zaman mesela Kazakları hepsi bir soydan gibi görürsünüz. Hayır. Kazaklar içinde Kıpçak Türkleri vardır, Oğuz Türkleri vardır ve artık Kazaklaşmış olan Araplar vardır. <laughs> En Kazakçı da onlardır. Yine Kazaklaşmış olan, yani Kazak Türk'ü durumuna gelmiş olan söz gelimi Moğollar vardır. Ve o Cengiz Han'ın torunları vardır.
Onlara Kazaklar töre derler. Hatta onları ak kemik, aksüyek yani asil sayarlar. Yani Araplardan gelen hocalar kendilerinin Arap soylu olduklarına inanırlar. Moğollardan gelen töreler ama onlar Kazaktır artık. Yani siz düz mantıkla baktığınız zaman bunların ayrı kimliklerini belki göremezsiniz. Ya da Özbekler. Özbekler içinde çok fazla Tacikken Özbekleşmiş olanlar vardır. Taciklerin dili Farsçaya yakın bir dildir. Ama Taciklerin içinde de aslı Türk olan, Özbek olan Tacikler vardır. Dünya böyledir. Dünya ulusları böyle oluşur. Bütün uluslar böyledir. Bütün uluslar. Yani mesela Fransızların adını aldığı Franklar bir Cermen kabilesidir. Ama büyük Slav kitlesinin adını vermiş. Slav dedim, yanlış söyledim. Büyük Latin kitlesine adını ver. Yani Fransızların çoğunluğu Latindir ama bir Cermen halkı onlara ad vermiştir. Bu olur. Onlara ne diyorlar? Fransız. Halbuki gerçek Frank kabilesi Cermen'di. Yani tarih bunları yoğurur ve oluşturur. Atatürk'ün yaptığı da birimlik olarak tarihin oluşturduğu bu gerçekliği bir söylem ve bir eylem durumuna getirmektir. Ben Türklüğe aşık bir insanım. Hayatım böyle geçti. Ama ben aynı zamanda Türk budununun buduncusuyum. Türkiye Türk ulusunun da ulusçusuyum. Bu iki kavramı da birbirinden ayırmazsanız olan biteni anlayamazsınız. Yani mesela bazı arkadaşlar gidiyorlar Kazaklara, siz Türksünüz diyorlar. Ama onun dilinde Türk demek Türkiye Türklüğü demek. Kazak itiraz ediyor. Yok diyor. Yok. Ben Türk emespin. Siz Türksünüz, ben Kazakpın. Yani siz Türksünüz, ben Kazak. Çünkü onun kastettiği, onun söylemek istediği sanki kendisini Türkiye Türklüğünün kuyruğuna takıyorsunuz zannediyor. Ama mesela Türkiye haklar derseniz onu kabul ediyor. Yani toplam ad olarak. Yani dolayısıyla bu işlere böyle bilgisizce, cahilce yaklaşmak ve bir takım sözcükleri yasaklamaya çalışmak yanlıştır. Bu arada da tabii niyete bakacaksınız. Hangi niyetle sözcüğü, hangi amaçla kullanıyor? Yani Türk yoktur, Türkiye hakları vardır derseniz onunla ben savaşırım bu sözle. Türk yoktur, Türkiye'lilik vardır derseniz bu sözle de savaşırım. Ama Türklük de vardır, Türkiye'lilik de vardır. Dilimizin ayrı kavramlarıdır bunlar. Bilmem anlatabildim mi? Evet. Olabilir, bir düşünce seçeneğidir ama yani bu işin, bu yapılan adına operasyon denilen tanınmış kişileri televizyonlarda gere gere bunlar işte kokain kullanıyorlar, bunlar şunu kullanıyorlar, bunu kullanıyor diye sergilemek çok yanlış, çok tehlikeli. Neden? Çünkü gençlik ne diyecek? Ya bütün meşhurlar uyuşturucu kullanıyor. Ha, bunu eğer uyuşturucuyla mücadele anlamında yapıyorsanız, ey bu işi yapanlar, siz kimsiniz bilmiyorum. Yanlış yapıyorsunuz. Uyuşturucuyla böyle mücadele edilmez. Asıl bu işin köklerini kurutmak lazım. Eğitim yapacaksınız. Bu işin yanlış olduğunu okullarda anlatacaksınız. Televizyonlarda anlatacaksınız. Televizyonlarda uyuşturucu reklamı Dolaylı olarak bilinçaltlarına yönelip reklam yapanlara, o tarz filmlere engel olacaksınız. Yapmanız gereken bu. Bilimlik olarak düşüneceksiniz ama aynı zamanda da baronların kökünü kurutacaksınız. Gelen ülkelerin getirilmesine engel olacaksınız. Büyük büyük gemilerle uyuşturucu ticareti yapanlar kim olursa olsun, başbakanın oğlu da olsa onun için gereğini yapacaksınız. Yoksa kullananları al getir, tutukla bırak. Bu ne, böyle mi mücadele ediyorsun? Tam tersine siz reklam yapıyorsunuz. Öyle mücadele olur mu? Ya Türkiye için ben bu konulara baktığım zaman Türkiye yönetenlerin ne kadar tarih bilgisinden ve gerçeklikten uzak olduğunu görüyorum. Tüm bunları başımıza açan, bu buluşmaları ve birleşmeleri sağlayan, karşımızda böyle ittifakların oluşmasına yol açan bugünkü iktidarın beceriksizliği ve bilgisizliğidir. Yaptıkları işin ardını, önünü, sağını, solunu düşünmeden ideolojik nedenlerle bir takım eylemler ve söylemler sonucunda başımıza bu iş açılıyor. Dolayısıyla ben baktığım zaman esas gördüğüm konu budur. Evet, yani yurttaşlarımızın işte zam yapılsa ne olur? Zam yapılınca para basarak zam yapılır. Emisyon dedikleri. Emisyon da doğal olarak enflasyonu kamçılar. Dolayısıyla ilk aldığım maaşta biraz bir rahatlama olur gibi olsa da sonra zaten fiyatlar olağanüstü arttığı için tam tersine bana yapılan zam hiçbir anlam ifade etmeyen bir rakamdan ibaret olur diye bilgili insanlar düşünürler ve doğrudur. Ama benim söylediğim bu değil. Benim söylediğim şu: İktidar, AKP iktidarı yolsuzluklardan vazgeçerse, öyle sadece CHP belediyelerinin yolsuzlukları değil, kendi belediyelerinde, kendi bakanlıklarında, bütün icraat makamlarında yolsuzluğu bırakırlarsa bütçede çok ciddi bir fazla oluşur. Dolayısıyla bu fazladan emekliye maaş aldıkları kuruma devredecek. Sosyal Güvenlik Kurumu'na devredecek. Sosyal Güvenlik Kurulu'na şöyle bir ciddi bir aktarım olsa, Sosyal Güvenlik Kurulu da bunu emeklilere yansıtsa ki %100 yansıtabilir o zaman, yapın hesabını göreceksiniz. Buna bir de savurganlıkları ekleyin. Korkunç bir savurganlık var. Korkunç. Üstelik de bunlar Müslüman olduklarını söylerler. Gözümüze gözümüze sokarlar ama Kur'an-ı Kerim'de İsraf edenler şeytanın kardeşleri vardır denir. Buna hiç aldırmazlar. Dolayısıyla savurganlığı, israfı, yolsuzlukları önlediğiniz zaman ve Türkiye için yapılan bir takım yanlış işlere, oraya cami yapmak, buraya cami yapmak, Afrika'ya cami yapmak falan gibi başka bir savurganlıktan vazgeçtiğiniz zaman bu gerçek para ile zam yapmaktır ve bunun enflasyona etkisi çok sınırlı olur. Yurttaşımız da rahat eder. Bu vaktiyle yapıldı, başka bir yöntemle yapıldı. Yani benim de içinde hükümet sözcüsü olarak görev yaptığım 54. hükümet döneminde Başbakan Erbakan, yardımcısı Tansu Çiller, bir hükümet sözcüsü bir hafta Abdullah Gül, bir hafta da ben yapıyordum. İşte orada bir milli kaynak paketi içinde bir havuz sistemi vardı. Havuz sistemi nedir? Havuz sistemi şu: devlet 3 ayda, bazen 6 ayda bir transfer harcamaları olarak ya da tahsisat olarak bakanlıklara, kurumlara, üniversitelere para aktar. Onlar da bankaya korlar, özel bankaya korlar. Çünkü özel banka daha çok faiz verir. Sonra devlet gider borç almak ister o bankalardan. Devletin parasını devlete satarak, yüksek faizle satarak bankacılık sistemi büyük para kazanır. Hep de övünürler. İşte şu kadar kar ettik, bu kadar kar ettik. Bu kaldırıldı havuz sistemiyle ve o bankalara yatırılmadı. Faizler ödenmedi. Faizden yapılan tasarruf ile o dönem, evet, 1996 yılında memurlara ve işçilere %100 gelir artırımı, yani zam yapıldı. %100. Yani devlet içinde para var. Yeter ki çalınmasın, talan edilmesin, bir yerlere peşkeş çekilmesin, israf edilmesin. Dolayısıyla sadece emeklilere değil, devletin çalışanlarına da %100 zam yapılabilir. Bu zam gerçek bir zamdır. Ayrıca onlara yapılacak bu zam doğal olarak tarıma yönelik satın almalara, esnafın ürettiği malları almaya yol açtığı için ekonomiyi de canlandırır. Bizim kastettiğimiz bu. Cumhuriyet büyük bir devrimdir, bir aydınlanma devridir. Cumhuriyet ulusumuzu karanlıktan ve karanlıkçılıktan kurtarmak üzere yapılan Türk devrimidir. Doğru adı da budur. Ama karanlık beyinliler, hani örümceklenmiş kafalılar, ne yazık dogmatik bir takım saplantılar içinde bulunanlar ve bunları kullanan dış güçler zaman zaman kışkırtmalar yaparak sözde Cumhuriyet'in bu büyük devrimini ortadan kaldırmak istediler. Kubilay'a yapılanlar, Güneydoğu'da Şeyh Said denen kişinin yaptığı ya da Dersim'de, şimdi Dersim dediğime de kızacaklar birileri. Dersim bir bölge adıdır kardeşim. Bu bölge Tunceli'nin çok daha ötesinde geniş bir bölgedir. Tunceli bunun içinde bir vilayettir. Dersim o bölgenin adıdır. Tarihi adıdır ama bunun içinde bir bölgede Tunceli vilayeti kullanıldı. Tunceli'de olmadığı o kalkışma Dersim'de oldu. Tunceli derseniz gerçeği çarpıtırsınız.
İsyan eden ve Seyit Rıza denilen, üstelik Seyit Rıza'yı şimdilerde Kürt isyancısı gibi gösteriyorlar. Hayır, Seyit Rıza Kürt de değildir. Seyit Rıza bir Türktür ama o bölgenin bir despotudur. O bölgede kendine göre bir krallık kuran ve halkı ezen bir kişidir. Cumhuriyetin yasalarını ve düzeninin girmesini istemediği için o isyan etti. Bu isyanlar hep olmuştur. İşte Kubilay olayında da Kubilay devrimin yüce öğretmeni olarak hayatını vermiş ama bir direniş ortaya koymuştur. Ötelerde en iyi yerde olduğuna inanıyorum. Yani o dönemde sevdiğim, değer verdiğim bir kişi, CHP'nin genel başkanı Kemal Bey, biz 30'ların CHP'si değiliz deyince dedim ki evet değilsiniz. Çoktan 38'den sonra zaten artık siz Atatürk'ün CHP'si olmaktan çıktınız dedim. Biziz o dedim, evet. Niye? Çünkü Türk devrimini savunan biziz. Çok küçük bir örnek hemen yanımda duruyor. Şu 1931 ile 1941 arasında Atatürk'ün uyumlaştırmasında, gözetmenliğinde yazılan Türk tarihidir. Bu Türk'ü medeniyet kurucusu olarak anlatan bir tarihtir. Ama sonradan, yani bu tarih anlatımından sonra 41'de kaldırıldı. Anlatımından sonra Türk'ü sadece savaşçı gibi anlatan bir tarih anlayışı son derece yanlış bir anlayıştı. Yerleşti kaldı okullarda. Halbuki Türk'ün medeniyet kuruculuğu anlatılmalıydı. İşte bir örnek ama daha birçok örnek verebiliriz. Evet, Anıtkabir'deki o buluşmayı biz de Ata Parti olarak destekliyoruz. Arkadaşlarımız da buna gidecekler, rozetlerini takacaklar, toplantıya katılacaklar. Ya bu tepkileri göstermek lazım. Kim düzenlerse düzenlesin. Burada biz particiliği değil, ülkeyi ve Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerini düşündüğümüz için biz de oraya katılıyoruz.